Her takipçimiz adına çöp topluyoruz ve çevreyi temizliyoruz. Bu videoya ve sayfamıza vereceğiniz destekler çok önemli. Bugün bir tane parka geldik. Kendi haline bu şekilde terk edilmiş ve çöplükler içerisinde olan bir park. Öncelikle biz temizliğe ortadan başladık. Ortasındaki çöpleri süpürdük ve süpürdüğümüz bu çöpleri toplayarak çöp poşetimizin içerisine koyduk. Buranın eski hali bu şekilde ve burayı temiz bir hale getirdik. Hemen yan tarafa geçtik. Çocukların oyun oynadığı oyun alanı vardı. Hemen dibinde ise bir tane büyük ot vardı. Kimse bu ota karışmadığı için bu ot büyümüş ve rüzgarın etkisiyle çöplerin hepsi otun altında ve üstünde birikmişti. Otu aldık, diğer otların köklerini de kazıdık ve bu çöpleri buradan aldık. Hemen bu alanın karşı tarafına geçtik. Bakın, oyun parkı hemen ileride. Burada banklar var ve bankların altına maalesef çekirdek kabuklarından tutun izmaritler, pet şişeler, ambalaj atıkları atılmıştı. Onları da topladık ve poşetledik. Bu parkı bir nebze de olsa güzel bir hale getirdik. Yapmış olduğumuz tüm çalışmaları bizler gönüllü olarak yapıyoruz. Sizler de bizlere destek vermek isterseniz Instagram sayfamızda bulunan abone ol butonuna tıklayarak veya biyografideki ilgili bağlantılar kısmından bizlere bir çay ya da bir kahve fiyatı kadar katkıda bulunabilirsiniz.